Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle Z kuşağının ders çalışma motivasyonu nasıl yakalayabileceği hakkında birazcık araştırma yaptım. Onları size paylaşacağım. Hem buraya kaydediyorum hem sizlerle paylaşmak için hem de kaydetmemin diğer bir sebebi ise unuttukça ve motivasyonum düştükçe ben de gelip buradan dinlemek istiyorum. Çünkü ben de çok yoğun bir tempoda, okul temposu içerisinde çalışıyorum. Hem zor bir bölüm diye düşünüyorum kendi bölümüm. Uluslararası ilişkiler okuyorum. Özyeğin'de okuyorum eğer bilmeyenleriniz varsa. Çok yoğun. Okul başlayalı üç hafta olduğunda bana üç ay gibi gelmişti ve şu anda gerçekten burnout olmuş durumda gibi bir şeyim hatta. Hazır burnout demişken burnout ya da tükenmişlik sendromu diye de bilebilirsiniz. Bunun ne demek olduğunu birazcık size okumak istiyorum. Hatta internet ismini de söyleyeyim, iyi hisset nokta com'da bununla ilgili bir yazı gördüm ve ben de burada sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bu tanımı çok fazla Instagram'da görmeye başladık. Böyle Reels paylaşıyor insanlar. Hatta Instagram'daki psikologlarımız da bu konunun üstünde konuşuyorlar. Bilmeyenler için ben de buradan bir kez daha hatırlatmış olayım. Tükenmişlik sendromu en basit şekliyle kişinin yoğun yaşam temposu ve ağır rekabet koşullarına uzun süre maruz kaldıktan sonra hissettiği isteksizlik, mutsuzluk, duyarsızlık, motivasyon eksikliği ve fiziksel güçsüzlük halidir. Buradan herkes eminim kendisini sınav haftasında görmüştür. Bunların eğer birkaç tanesine mevcutsanız sanırım siz de benim gibi burnout olmuşsunuzdur. Peki bununla nasıl mücadele edeceğiz? Hadi birazcık onu konuşalım. İlk olarak negatif düşünmeyi bırakıyoruz. Yani sürekli ben mutsuzum, ben motivasyonsuzum, o yüzden ders çalışmayacağım. Böyle kendimize kötü telkinlerde bulunmayı bırakmalıyız. Çünkü bizim en iyi dostumuz gene biz olduğumuz için kendimize iyi davranıyoruz ve negatif olan düşüncelerimizi pozitife çevirmeye başlıyoruz. Şu şekilde, okey şu an istemiyorum ders çalışmak falan. Tamam bırakayım, yarın başlayacağım deyip kendimize böyle hemen bir diğer hedef koyuyoruz ve o hedefimiz üzerine başarılı olmak için çalışıyoruz. Kendi kendimizi negatife boğmuyoruz. Peki bunu yaptık. Artık çok pozitifiz. Yarın oldu. Ne yapıyoruz? Önce bedenen ders için hazır olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani böyle çok uykulu şekilde, böyle pis bir şekilde, yani kendimizi dinç hissetmediğimiz bir anda derse oturmanın gerçekten pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden öncesinde hazırlık yapıyoruz. Ya yıkanıyoruz böyle güzel bir suyun altında relax bir şekilde geliyoruz ya da okuldayız, kütüphaneye gideceğiz falan. Orada hemen bir yüzümüzü yıkayalım, bir kendimize gelelim. Çünkü biz ders yapacağız, bir hedefimiz var. Onun için oturacağız o masaya. Peki odanı ve giysilerini de ders çalışma ortamına göre ayarlayacaksın. Çünkü ben ortaokulda falandım. Sürekli pijamalarımı giyiyordum okuldan gelince ve derse oturmaya çalışıyordum. Bunun hiçbir zaman olmadığını birinci ağızdan size itiraf edebilirim. Ve her zaman babam diyordu ki pijamalarınızı giymemelisiniz. İşte daha eşortman giymelisiniz. Yani o siz uyku moduna geçmiyorsunuz, ders çalışma moduna girdiğiniz için uyku modundan ne kadar uzaklaşabileceğimizi kendimize hatırlatıyoruz. Aynı şekilde yatakta da ders yapmamamız gerekiyor. Masaya oturmalıyız <laughs> ders yapmak için, çünkü durumun ciddiyetini ancak o masaya oturduğunuzda anlayabiliyorsunuz gerçekten de. Odamız da toplu olsun ki kafamız dağılmasın diye bir gerçek var gerçi. Sonuçta e, orada böyle kitaplarınızın dağınık bir şekilde olduğunu görürseniz sizin kafanız da otomatikman oraya gidecek ve kafanız da dağılmaya meyilli olacaktır. O yüzden Tüm koşulları kendimiz için iyi bir şekilde getirmemiz gerekiyor. Kılığımız, kıyafetimiz, motiv- şeyimiz, motivasyonumuz, odamızın dağınıklığı falan hepsi bizim yararımıza olacak şekilde olmalıyız. Peki diyeceksiniz ki ben odamı falan toplayarak vakit kaybetmek istemiyorum. Ne yapacaksınız? Ya okuldaki kütüphanenize gidebilirsiniz ya da çok güzel gerçekten Instagram'da da arattığınızda bulabileceğiniz ders çalışma mekanları oluyor. Harika yerler. Gerçekten ben de kullanıyorum. Caddede birkaç tane böyle noktam var güzel ders çalışabildiğime inandığım. Sessiz, böyle kalabalık olmayan, müzik çalmayan kriterler bunlardır ders çalışmak için. Öyle yerler buluyorum ben de. Arkadaşlarıma soruyorum böyle biz de ders çalışmak istediğimiz zaman caddede böyle, hatta bulduğum yerde arkadaşlarımdan öğrenmiştim. Buradan kendilerine de selam söylüyorum. Ve o şekilde çok güzel ders çalışma mekanları buldum ve oraya girdiğinizde gerçekten herkes ders çalıştığı için siz de otomatik olarak daha bir motive oluyorsunuz. Peki başka ne yapıyorum ben? Kendimden biraz örnekler vereyim. Renkli kalemler alıyorum. Gerçekten renkli kalem motivasyonu diye bir gerçek var. Peki siz kalem taşımayı sevmiyorsunuz. Ne yapacaksınız? O zaman renkli post-it kullanabilirsiniz. Hem daha hafif olacaktır kalemden. Post-it kullanabilirsiniz. Bu şekilde ders çalışma isteğinizin de geleceğine inanıyorum. Çünkü bu bende işe yarıyor. O yüzden paylaşmasam olmazdı. Kafeye gideceksiniz dedim. Tek başınıza gitmek istemiyorsunuz. Yalnız aktivite yapmak pek sizlik değilse ne yapacaksınız? O zaman ders çalışmak isteyen bir başka arkadaşınızı bulacaksınız. Ya da ders çalışma isteği sizinki gibi olan birisini bulacaksınız. Yani ders çalışmak istemiyoruz ama birlikte olsak yapabiliriz kafasında olacağınız bir arkadaş bulmanız sizin için çok faydalı olacaktır. Ben bunu da bir arkadaşımla yapıyorum. Birbirimizi motive ediyoruz. İkimiz de bu kadar ders çalışmaktan bıkmış insanlarız ve ikimiz birlikte kütüphaneye gidiyoruz. Orada oda tutuyoruz ve ikimiz baş başa olunca ders çalışıyoruz ve hiçbir şekilde birbirimizi şımarmamaya endeksliyoruz. Yani yoksa biz zaten bıraksın sabaha kadar konuşabilecek insanlarız ama ders çalışacağımız için ve kütüphanede olduğumuz için hiç konuşamıyoruz. Bu da bizi çokça motive ediyor. Çünkü ikimiz birlikteysek tam hallederiz biz bunu. Şimdi birlikte oturduk, yapacağız kafasına geliyoruz. O da bizim çok hoşumuza gidiyor. O yüzden bunu her hafta yapıyoruz. Her hafta iki günümüz biz kütüphanede oluyoruz yani bizi ararsanız. Bir de şöyle bir şey. Üçüncü maddeye geçmek istiyorum. Üç mü kaçıncı madde olduğumu unuttum. Planını hazırla ve ne işin var net bir şekilde gör. Gerçekten bu sizin yol haritanız olacaktı. Bir hedefiniz var, bütün işlerimi bitirmek ya da o sınava hazırlanmak. Her neyse o hedef. Planını hazırlıyorsun. Şu derslerimi çalışacağım, şu makalelerimi yazacağım, şu okumaları yapacağım deyip bu şekilde listeliyorsunuz. Hatta okumalarınızın sayfa aralığını yazabilirsiniz. Yazılarınızın ne zaman yetişeceğini yazabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum çünkü. Ne işiniz olduğunu net bir şekilde yazacaksınız. Mesela şimdi ben podcast'te ürettiğim için aynı zamanda onları bile yazıyorum. Yani Öykü şu konuyu konuşacaksın, bunu unutma. Öykü şu zaman şu konunun gelecek, unutma gibi. Böyle her şeyi ajandalıyorum hatta ben. Hatta bana böyle arkadaşlarım bazen sorduğunda Öykü nasıl yetişiyorsun bu kadar işe dediklerinde kesinlikle ajanda tutmak diyorum. Çünkü unutmak gibi bir imkanınız olmuyor. Çünkü her zaman gözünüzün önünde hep yanımda taşıyorum bu arada ajandamı unutmamak adına. Bence önemli bir faktör. Hatta en önemlisi bu diye düşünüyorum şu ana kadar saydıklarımda.
O günlük kendinize bir görev belirleyin ve gerçekçi bir görev olsun. Şimdi kendimden gene örnek vereceğim. Bize okuma veriyorlar arkadaşlar. Böyle otuz sayfa falan. otuz sayfayı diyorlar ki işte bir hafta sonraya kadar okuyun. Eğer ben kendime dersem ki bu otuz sayfayı iki saat içinde bitireceksin. Yani bunun olmayacağı kadar aşikar bir durum yok. O yüzden ben her zaman kendime gerçekçi hedefler koyuyorum. Şu şekilde yapıyorum. beş sayfa bugün okuyacaksın, beş sayfa. Yarın okuyacaksın, üç sayfa, öbürsü gün okuyacaksın. Yani bunları bölüyorum. Hem benim çalışma verimim de daha iyi oluyor. beş sayfayı okudum, çalıştım, anladım, sindirdim demek başka bir şey. otuz sayfa böyle telaşlı telaşlı sıkıştıra sıkıştıra okuduğunuzu düşünün, imkansız. Aynı şekilde test çözüyorsanız da test çözme hızınız tabii ki çok kişisel bir şey ama ben gene kendi test çözme şeyimden bahsedeyim. Ben şöyle koyuyordum kendime. Türkçeden bu bir günlük üç test, matematikten beş test, işte fizikten beş test falan bu şekilde kısıtlandırıyordum. Çünkü eğer dersem ki ben bir günde bin soru Türkçe çözeceğim, bin soru matematik çözeceğim dersem bu benim için hiç gerçekçi bir şey değildir. Umarım aranızda bu hedefin gerçekçi olduğu kişiler vardır. Çok mutlu olurum onlar için. Ve nasıl o hale, o kadar hızlı bir hale geldiğinizde sormak isterim açıkçası. Bana yazabilirsiniz. Instagram hesabım bizim gibi podcast'ten. Bana yazın D M'den konuşalım bu konuyu, nasıl o kadar hızlandınız merak ediyorum. Peki son maddemize geçeceğim. Bu son maddenin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta aslında en başında bu işin en temeli olduğunu düşünüyorum. Neden son madde yazdım bilmiyorum. Nasıl öğrendiğinizi keşfedin. Daha nasıl verimli olacağınızı siz biliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Okulda bize öğretmenlerimiz anlatıyorlar. Ya belki de siz o an kapıyorsunuz, kapıyorsunuz. Ya da kitapta yazanın deftere yazdığınızda kapıyorsunuz. Ya da video izlerken hocanın anlattığını anlıyorsunuz. Mesela belki videoda siz çarpı iki hızını aldığınızda daha kolay anlıyorsunuz. Daha sıkılmıyorsunuz. Ben bazen öyle yapıyorum bazı videoları izlerken. Çarpı iki hızını alıyorum ve daha iyi anladığımı düşünüyorum. Çünkü sıkılmıyorum. Normal bir hızında çok sıkılıyorum izlerken. İki hızını aldığımda tamam onu tem- benim tempoma ayak uydurmuş oluyor. O zaman sıkılmaya bile vaktim olmuyor. Belki de siz kitabın altını çizerek okey çok iyi anlıyorsunuz. Yani o yüzden herkesin nasıl öğrendiğine bakmayın. Direkt kendinizin nasıl en iyi hali olduğunuza odaklanın bence. En önemli nokta bu. Çünkü sonuçta siz öğreniyorsunuz. Atıyorum Öykü video izleyerek öğreniyormuş demeyin de. Abi tam o öyle öğreniyormuş ama ben de kitabın altını çizerek çok iyi öğreniyorum. Yani herkes için çok kişisel bir şey. O yüzden kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Evet, şu kıyas noktasına da bir gelelim. Ders çalışma olduğunda herkes birbirini bir yarış içerisinde. Herkes herkes birbiriyle kıyaslıyor. Hep bir yarış halindeler ama öyle bir şeyin olması kadar saçma bir şey yok. Hayatımda hiçbir zaman birisi çok ders çalışıyor diye hiçbir zaman kendimi onunla yarış haline sokmadım. Çünkü bunun kişisel bir şey olduğunu hep fark ediyordum ama hep dershanede rehberlik hocalarımız hep şey derdi işte o bin soru çözüyor, sen de bin soru çözeceksin. İşte o beş gün haftada dershaneye geliyor, sen de haftada beş gün dershaneye geleceksin. Bence öyle bir şey asla yok. Herkesin öğrenme süreci çok farklı. Herkesin öğrenme hızı çok farklı bir kere.
Bu yüzden bu farklılıkları göz önünde al- almayı kesinlikle unutmayın. Büyükler bunu unutuyor olabilir ama biz bunu unutmamalıyız ve insanlara bazen hatırlatmak gereği de duyuyoruz bence. O yüzden siz de bunları büyüklerinize, öğretmenlerinize ya da rehberlik öğretmenlerinize ya da dershanedeki öğretmenlerinize hatırlatmayı unutmayın. En önemlisi kendinizi kimseyle kıyaslamamanız gerektiğini de sakın unutmayın. Umarım bu motivasyon trikleri işinize yarar ve hepimiz çok başarılı bir şekilde ödevlerimizi zamanında yaparız, sınavlarımızı iyi geçiririz diye umut ediyorum. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde böyle birazcık sizlere motivasyon vermek için ve en önemlisi tabii ki de kendime motivasyon vermek için çektiğim bir podcast yayınıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni Instagram bizim gibi podcast hesabından takip etmeyi ve bana oradan yorum yazmayı ya da D M'den konuşmayı sakın unutmayın. Orada görüşürüz o zaman. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın, çok motivasyonlu kalın ve görüşürüz.